Hadi bay.
Pardon arkadaşlar, videoyu asla kapattım. Pardon arkadaşlar, ben üstümü giyince dışarıda çekeriz. Şunu bir doldurayım arkadaşlar. Çünkü çok bekletmek istemiyorum sizi. Burada susalım. Çünkü ben kıyafetlerimi giyip dışarı çıkarım. Çıkacağım ve arkadaşlar dışarıda çekeriz. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Görüşürüz değil mi? Ben duruyorum. Çünkü videodan çıkmıyoruz. Doğru. Şimdi durduralım. Arkadaşlar başlattım geldim, kakamı yaptım bir de şey arkadaşlar üstüme giyindim, ondan sonra kakamı yaptım arkadaşlar. O yüzden şimdi iniyorum aşağı, siz de duyuyorsunuz ayakkabı. İnşallah telefonu kaybetmem. Arkadaşlar kaybedersem şey arkadaşlar ben bilirim. Bismillah hadi arkadaşlar hadi başlayalım. Ay, oy arkadaşlar çok hıçlı. Hıçlı ne? Gel. Yavuz gelsene.
Tamam.
Tamam.
Abim yartanmış.
Gel bakalım.
Tamam geldim.
Arkadaşlar araba geldi şu anda. Fark ettik. Hamburger. Efendim. Tamam. Arkadaşlar Yavuz'u çağırdım. Yavuz'la birlikte video çekeceğiz. Oyun oynayarak.
Efendim.
Aa, bu kolay arkadaşlar. Şey arkadaşlar onu Doğaç abim göstermişti. Bakın nasıl. Bunu yapmak için böyle yapmalısınız arkadaşlar.
Oha çok gerçekçi gibi.
Arkadaşlar bunu yapmak için zor olacağı için böyle yapıyorum. Çünkü arkadaşlar böyle daha kolay oluyor. Dur çarpacağım, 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 çarpacağım. Hayır çarpmak yok. Çarpmak yok. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ya amına kodum. Ay. Arkadaşlar lan ne oldu lan? Görelim hadi. Ha, geldi başkanı ne istiyor?
Hı?
Arkadaşlar.
Gelmedi atacağız.
Durun arkadaşlar biraz. Ana. Bu ne lan? Neyse şimdi ortaya dur arkadaşlar, burada şöyle açmalıyız ya. Çünkü yoksa
Bu oyunda işler mi var?
evet. Ay, aa, çarpacağım arkadaş. O zaman şöyle.
Tabii.
Dur bekle. Arıyorum. Bir yer.
Hadi çarpma oraya. Lütfen çarpma. Tamam tamam tamam. Şimdi bak buradan gidiyoruz. Dümdüz, dümdüz gideceğiz. Ondan sonra burada açacağız. Hayır hayır bak. Sürmem yok. Şimdi geleceğiz. Buraya fırlıyoruz. Arkadaşlar çarpmadan buraya geliyoruz. Çarpmadan sadece çarpmayacağız. Bakın arkadaşlar geliyoruz. Dümdüz yol. Bakın arkadaşlar çarpmadık. Ve çok kolay oldu. Arkadaşlar ilerle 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 ilerle. Tamam arkadaşlar bakın yaptık. Şu an arkadaşlar 3 dakika oldu.
İyi bari.
<laughs> Yavuz gel dışarıda oynayalım ya. Telefon ya aldın annem. Tövbe tövbe. Ay ya. Allah Allah Allah. Allah'ım ya. Allah ölüyorum. Anne. Tamam. Buradan mı geldim? Nereye geldim? Aynı yere geldim. Arkadaşlar çok onun bacını. Hayır. Ama ne kodum.
Ya küfür etme.
Sana oy oy arkadaşlar videoda küfür ettim yanlışlıkla.
İç kameradan sürsene, öyle daha iyi olur.
Yok yok elim geliyor. Neyse. Arkadaşlar açtım. Bakın elim geliyor arkadaşlar. Hayır. Bakın arkadaşlar elim geliyor. Bilgisayarda arkadaşlar daha kolay olur bunu yapmak. Oradan açmak. Bilgisayardan daha kolay olur. Bilgisayardan çünkü ekranlar var arkadaşlar. O daha kolay. Geri geri. Ne diyor? Geri geri. Tamam. Geri geri yapmışlar. Hemen yapalım arkadaşlar. Kolay. Hı, tamam durduk. Ne yapıyor lan yarrak? Aha şimdi bu arabayla gidiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh, çok arkadaşlar bu arabalar çok hızlı değil mi? Ve çok hızlı gidiyor ve duramıyoruz yerimiz. Ananı bacını sikeyim ben seni. Ben oynamıyorum çok hızlı. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar ben çok küfür ediyorum binada. Gelin arkadaşlar dışarı. Arkadaşlar dışarısı çok soğuk ya. Hadi gidiyoruz.
Neyse ya.
Ayaklarım donacak.
Benim de öyle. Vallahi donuyor.
Arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya. Buradan geliyoruz. Tamam tamam, şapkamı takayım, çok soğuk lan. Ayaklarım dondu. Hadi gidiyoruz.
Keşke dostlarımı alsaydım. Dostlarımı alayım mı?
Al git. Ay tamam, çarpacağım çünkü kırmızı yer gösterdi. Kırmızı yer gösterirse orada arkadaşlar dikkatli olacağız. Yeşil. Hiçbir şey. Sakince gidiyoruz. Hadi gidelim. Hayır. Şimdi kedi ananı sikeceğim ha. Sen ne yapıyorsun orada ma? Sikeceğim. Bas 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 bas. Oo, tamam tamam, orayı kırmayacağım. Hayır. Tamam tamam. Yaklaştım bayağı duvara, o yüzden uçuyor. Hayır. O oraya gelmedi. Tamam hadi gidiyoruz. Burada şu an kesmiştim arabayı biraz. Şimdi gidelim. Bas kasa bas kasa bas kasa aşkım. Kim tutar seni bas. Hayır hayır. Ne kodum ana ne kodum ana ne kodum. Arkadaşlar şu anda dışarıdayım ya. Yine çekmediği için şu anda bunu atamıyor. Sadece hayır hayır hayır. Ha. Tamam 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 tamam, hayır hayır, çarpmasın. Fena kırmızı fena çıktı. Ama anasını sikmişim, öyle bir vurmuşum ki. Gelin gelin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar gidelim. Allah. Arkadaşlar çok hızlı. Yavuz geldi. Hadi gidiyoruz arkadaş. Gidiyoruz arkadaşlar şu an Allah. Araba çok hızlı. Kendi yerimde duramıyorum.
Ya görünüyor mu?
Ne? Bu oyun güzel. İstersen yükle. Evet şimdi gittik girdik girdik girdik.
Video.
Ya hayır, öyle bir şey çıkmaz. Yukarı ismimi koymadım.
Yertan.
İsmimi koymadım Yasi'ye, ismimi. Yasi'ye hiç ismimi koymadım.
Hiç ismimi koymadım mı?
Abi eve gidip abime göstereceğim ve yazsın.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Sakin.
Ama burada çarpacak o yüzden.
Geçti.
Tamam.
Yertan video.
Hayır olmaz. Çıkmaz.
Ben yazayım ya kendim. Ben kendim yertan video yazayım ya.
Orada benden çıkmaz. Çünkü daha video at.
Hani video atmıştı?
Ama daha atamadım. Uy arkadaşlar çok hızlı. 9 dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok fena. Arkadaşlar uçuyorum. Hayır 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 hayır. Amına kodum. Hadi gidelim. Ben bu bölümdeydim annemin telefonunda galiba, aynen. Abimle bir kesin arkadaşlar bu oyunu abimle çok oynadık.
Harbi daha bu çok güzel.
Hayır hayır hayır.
Dur bir de.
Emine siktim.
Bak bunun ortasına bak.
Dur bakayım.
Sonra bitince de bir yere bak. Çok güzel oluyor.
Nasıl?
Bu bitene kadar hiçbir yere bakma. Bu bitince bir yere bak, tamam mı? Video yani.
Arkadaşlar. Ya çıkacağım götüme hızlı olsun video. Hızlı ol video.
Zaten öyle. Hadi şimdi bir yere. Oha oluyor.
Ne oldu?
Bak bir yerler oynuyor ortaya bakınca.
Ben göremedim bir daha.
Sen ortaya bakmadın ki.
Tamam tamam doğru doğru.
Bak şuraya baktım hep oynadı.
Tamam tamam bir daha.
Hadi hadi hadi.
Gözümü kırpayım mı?
Kırpabilirsin. Biraz hareket mi etsek, dondum da.
Hareket edersen şey olmaz. Ama çok değişik değil mi?
Hı hı. Ortaya bakıyor musun?
Bakıyorum.
Harflere yani.
Evet. Harfler çok değişik. Ve bir sürü harf.
Yo, bildiğimiz harfler işte.
Evet arkadaşlar.
E, V, B, U, T, I, N, U, A, W, O, R, I, D, O, F, P, E, R, Ç, C, C.
U, T, I.
Her neyse boş ver.
Dur, bitmek üzere.
Bitiyor bitiyor. Şimdi bir yere bak.
Oha. Lan deprem oluyor mu? Deprem oluyor.
Öyle güzel oluyor değil mi?
Evet. Teller titriyor. Oha. Yaprak titriyor sanki lan. Ama beynime bir şeyler oluyor.
Biraz hareket edeyim ya. Sen iyisin tabii.
Arkadaşlar yine başladım çünkü ona bakalı durdum arkadaşlar. Neyse tamam zarar.
Biraz ben oynayayım ya.
Ama çarpma oyunda. Allah. Oh, neyse. Arkadaşlar bence burada videoyu bitirelim. Yavuz oynayamadı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bitirelim biz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bence de bitirelim. Çünkü hadi görüşürüz. Çünkü çok yoruldum. 13 dakika oldu.
Madem video izliyor, ay yok çek.